Herkese selam reisler. Ben Slot Ozi. Bugün Mucide oyunlarda. Baba fena bir bonus hunt yapıyoruz. Hepsi farmlı oyunlar. Teker teker uğraştım girdim ben. Açalım baba. Hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir kazanç da baba. Bugün buradan ayrılıyoruz. İki spin. Ya değil. Orada 20 liralık betten girdik. Onu da es geçmeyelim. O bizim çarpan olayı vardı. Belki unutur diye söylüyorum. Normalde bu oyuna çarpan falan atıyor ya. Varmış lan. Bak. Sen çarpana ben. Lan 20'den giriyorum. Yaptığı işe bak. <laughs> Baba acilinden kaçalım kaçalım. Sıradaki oyun. Bigger Bass bir adam. 4 liralık betten. Seni. Fena erken girdi bu arada. Erken de satarsa bizi. Dadundan yenmez dadundan. Şimdi bunda 10 spin falan atmamışımdır belki ya. Yemin ederim o kadar hızlı girdi. Alo. Baba geldi geldi. Level 2'yi vermezse buradan daha da bu oyuna uğrayanı. Tamam şurada verdi. Rahat rahat arkamıza yaslanalım. Dara sokma bizi. Sakalına ben. Baba geçelim. Reisler sıradaki oyun. Fortune of Tabii. Ne verdim buradan? Aa. Fena çöp. O hiç zahmet etme. 2 falan vermeseydin direkt hepsini 1 verseydin 9 spinle ayrılsaydık biz buradan. Vardır bir. Madem böyle veriyor. 16'dan girmiştim orada ha.
Bugün Doghouse de bu Abo. Gacıkov. Oğlum manyak mı lan? Versen çarpanı. Oyunum ben derken abo. Canım benim çok özür diliyorum. Bağışlasan hakaret ettiğim için. Hiç kusuruma bakma baba. Teşekkür ediyorum. Kaçalım. Sıradaki oyun Greedy Wolf. Şöyle gidelim bakalım. Gel yavrum. Kazalım kazalım. Biraz daha kazalım yavrum. Okey. Hep. Ne bakayım yavrum. Kuvvetli nefes açacağın şeye. Lan 20 betten giriyoruz, ödediği paraya bak ya. Baba Cash Patrol'deyiz. Ben şöyle arka sokaklara girer mi girmez mi onu bilmiyorum da. Lan yakalayalım bakalım. Aynen öyle, aynen öyle. Var mı daha bir şeyler? Seni. Daha mutlu etti bizi. Aldık hainleri. Son dans, son dans. Tüh. Hadi olsun. Verseydin yan oraya. Çekik gözlere bir girelim bakalım. Tutalım balıkları. Devam. O büyük balık küçük balığı yer mi?
Elde öyle fena bir sahne vardı ha. Burada Ezel izlemeyen varsa kesinlikle baba. Fena bir şekilde öneririm. Nerede gelmiş geçmiş en iyi dizilerden olabilir ha. En iyisi değil de ilk üçe girer. Evet, ilk üçe dedim, o da üçte bıraktı. Yapacağın işe. Manyak mı lan bu? Bir açalım. Baba sırada Çili var. Çili, Çili. Şöyle başlayalım bakalım ne diyor. Gelsin paracıklar. Gelsin. Güzel. Döndürelim yavrum, döndürelim he. Son dans bitti. Ama da bir tane. Aa, bugün oyunlar ne böyle ya? Bunlar manyak. Sadece bir K alıyoruz sadece ha. 900, 1K. Baba kaçalım. Günün son oyunu. Böyle en güzel oyunu baba. Five Line'dayız. Ne seçtik? 10, 6, 6 değil ya. 10 seçelim, 10. İyidir. 6'da gelmeyince fena cacıklıyor. O yüzden gidiyor direkt. 6'ya bir girelim bakalım ne diyor. Girelim. Baba sen şovunu yapmalısın bu arada ya. Baba sen Five Lines'ın. Aa, bu oyunda yapmıyorsa. Yine de kırdık para ya. Kırmadık da şöyle 5K ile bu ne şey yapmıştık. Ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne diyor? Güzel güzel, hiç fena değil, hiç fena. 5K ile ne başlamıştık bu arada galiba. 8 oyun oynadık. Kar yazar ya. Yani 7.5K. Ne yaptı lan? 9K mı? Abo! İyi kırmışız, iyi kırmışız. Güzel. Erken bonusa girdik ki ondan bu arada kırdık parayı. Yoluk bu kadar olsun reisler. Kanala bir abone bırakırsanız ama fena mutlu edersiniz beni. Adım önerdim size biliyorsunuz. Yorumlarda abi. Hepsine gönül rahatlığıyla girelim girelim. Kendinize iyi bakın reisler. Seviliyorsunuz. Bay bay.